Sizlere üroloji pratiğinde çok sık konan ve gereksiz konan bir tanıdan bahsedeceğim. Nörojen mesane. Nörojen mesane, mesane adı üstünde mesanenin omurilikten mesaneye gelen sinirlerin görev yapamaması, kopmuş olması, çalışmaması nedeniyle mesanenin kasılabilme fonksiyonunu yerine getirememesi demek. Bunun için mutlaka ve mutlaka bir kaza geçirmiş olmak gerekiyor. Yani omurgaya bir travma olması gerekiyor. Her şeyden önce. Çok ilerlemiş şeker hastalarında sinirlerin şeker nedeniyle dejener olmuş olması gerekiyor. Bunlar yoksa nörojen mesane tanısını koymak çok kolay değil. Bir de çocuklar var. Doğduklarında omurilikte bir halkın tabiriyle etle doğuyorlar ve onun ameliyatını oluyorlar. Buna meningomiyelosel diyoruz. Meningomiyelosel ameliyatlarından sonra da nörojen mesaneyle karşılaşıyoruz. Fakat bunların dışında kendi pratiğimde hep rastladığım bir şey var. Mesela idrarını yapamayan hastalarda bir prostatın küçük bir orta lobu nedeniyle, örnek veriyorum, idrarını yapamayan ya da uzun sürmüş çocukluktan gelen idrar kanalı darlığı nedeniyle idrarını yapamayan hastalarda hep nörojen mesane tanısı konuyor ve kendi kendine hasta sonda takıp çıkartıyor. Buna tak deniyor. Temiz aralıklı kateterizasyon manasına. Gerçekten nörojen mesane değil bunlar. Ve bu hastaların çoğu boş yere yıllarca tak kullanıyorlar. Bunu neye istinaden söylüyorum? Son dönemde o kadar çok bu ameliyatları yapıyoruz ki nörojen mesane sizde de bir çare var mı diye bize müracaat ediyorlar ve ameliyatla hepsi istisnasız düzeliyor.